Hepinize selamlar. Soğuk sütün içine bir buçuk litre süte iki su bardağı su, bir su bardağı pirinç. Sütlaçımızı devamlı karıştırdım, dibine tutturmadım. Hani hızlı ateşte kaynattım, sonra ağır ateşe aldım. Çok hızlı kaynadı hep. Ama hiç dibini tutturmadım bak sütlaçımızın. Devamlı karıştırın. iki üç dakikaya bir karıştırın eğer hızlı bir ateşte pişiriyorsanız. Şimdi ağır ateşe aldım koyulaştığı için. Çok az bir tuz. Çay kaşığının ucuyla. Bir bardağa yakında şeker. Bu sütlaç annemin tarifi. Muhakkak deneyin, bayılacaksınız. İçine hiçbir şey katmıyorsunuz. Nişasta mişasta yok.